Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videomda ıı, kısa bir video çekmeyi planladım ki ıı, bugünkü videomda SimCity çekeceğim. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ıı, bu videoya like atın. Iı, yani yeni bir oyun videosu bekliyor gelecek demiştim. Gelmiyordu. Yani iki haftadır video atmıyorum. Ona bakılırsa bunu atmayı planlıyorum arkadaşlar. yirmi beş abone ulaştım ya. Şimdi bu oyunda böyle bir şehir kuracaksınız. Şehir kuruyorsunuz arkadaşlar. Amaç bu. Tamam, sadece bir şehir kurma amacı var. Ee, ve vergiler alıyorsunuz. O vergilerle e, şehrinize bir şeyler kuruyorsunuz. O zaman size bir e, şehir kurmayı göstereyim bir kere arkadaşlar. Bakın bunu aldım. Diğer şey nerede? Buradan odunumu aldım. Bakın burada üç, üçlü var. Dörtlü var. İkili var. Yani öyle. Şehir alanınızı da genişletebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için böyle malzemeleriniz lazım ama bende tekerlek olmadığı için maalesef yükseltemiyorum. Evet, bakın. Bu da bir on bin nüfusta mı falan açılıyordu. Aa, bekle. Yun City'ye gidelim. Ee, bu arada buradan gidin. Yani direkt almıyorsunuz. Ee, bunun şehrine gidiyorsunuz. Ben bunu almayı planlıyorum. Alsam mı bak. Çok az param var. Abi yok, ben almayacağım. Yani bir şey açılırsa hiçbir şey yapamam. Çünkü şuna bakın. beş bin iki yüz on iki para lira dolar. Hiçbir işimize yaramaz. Bakın mesela adam böyle bir şehir kurmuş. Adamın şeyleri düzenli gibi. Bizimki düzenli değil. Biz evimize gidelim arkadaşlar. Oyunun amacı şehir kurmak. Kısa kısa söylersem oyunun amacı şehir kurmak arkadaşlar. Yani devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Böyle şey baloncuklara tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Mesela bana kilit verdi. Eğer fazla baloncuğa dokunursanız size bir eşya veriyor. Ama vermesi iyi olur. Çünkü depolama alanında var. Buradan vergi de alabiliyorsunuz. Mesela yedi yüz doksan bir lira vergi aldım. Kaç? altı bin üç oldu. Şimdi burada bir tane yükseltmem var. Onu yükselteceğim. Ee, biraz hasta olduğum için çok video gelememişti. Zaten sesimden de belli olabilir. Şimdi bunu yükselteceğim. Yükselttim arkadaşlar. X P bana bin üç lira verdi. Ee, bin yedi yüz yedi şey verdi. Ee, X P verdi. Oyunun diğer şeylerine bakacağız arkadaşlar. Bu binamıza ilk önce bir bakalım, sonra şehrimi de tanıtacak. Evet, Sosa Rezidansı diye bir şey oldu. Bu, bu Latin Amerika evi arkadaşlar.
Harika oldu. Ee, bir de şey var arkadaşlar. Yangın. Mesela yangın istasyonları kurmazsanız çok mutsuz oluyorlar. Yangından memnunuz. Yangından memnunuz değiliz. Neden? Evimiz yansa şey olur. Hiç güvenli değiliz falan diyorlar. Parklar da var. Parkları kurmanıza gerek yok ama ben kurdum, nüfusu arttırıyor diye. Burada polis var. Mesela polis yok. Polis yok. Güvendeyiz. Hırsızlar geliyor. Bu milletin nasıl bir millet dedi, diyorlar. Ee, öyle arkadaşlar. Evimizi yükselttik. Sosyal rezidans oldu. Onun için başka bir yükseltme gelmesini bekliyorum. Onun için de paramızın fazla olması gerekiyor. Size başka bir şey de yapayım. Buradan satış yapabiliyorsunuz. Ticaret deposu. Mesela şu anda bir şey satayım mı arkadaşlar? A- ama bakın arkadaşlar, bizde olmaması gereken şeyler bizde var. Neden onu hala anlamıyorum. Ve şurada da on beş level'a ulaştığınız zaman burada bir sahil açılıyor arkadaşlar. Sahile özel binalar mesela. Burada sahil ekleyeceğim. Mesela bunu ekleyebiliyoruz da ben o kadar da enayi değilim. Mesela şunu da ekleyebilirim ama eklemem. Aslında fazla nüfus da yok yani abi. Yok. Evet. Ba- bakın şunu. Bunlar anahtarla yapıyor. Anahtarları e, bazı şeylerden kazanıyorsunuz. Mesela internette video izliyorsunuz. Oradan gelebiliyor. Baloncuğa tıklayalım. Hayır. Abi ya. Bunu vermese güzel olurdu. Ee, sahil alanını da genişletebiliyorsunuz. Şundan bir tane lazım. Bundan beş tane var abi. Bak mesela şundan gelse çok iyi olur ha. Yükseltirim. Ee, başkan sahil güzel iskeletlerine istekleri deme işaretlemeye başla. Yaparız kardeşim. Onu ben biliyorum zaten. Burada da e, hatırlamıyorum. on bir level'da açılan şey vardı. Burada görevler var. Mesela felakette de onları ben daha bilmiyorum. Şehir depolama kapasitesini arttır. Ee, görevler var mesela. Üretmeden sonra topla plastik kalas yedi. Mesela burada da e, bunun da pesi var Brawl Stars'taki gibi. Brawl Pass'taki gibi. Mesela burada hediyeler olabiliyor. Mesela bakın burada Alfa Döngü Parkı bayağı bir nüfus verdi bize. altı bin nüfus falan verdi. Premium almak için bayağı bir para vermeniz gerekiyor. Para dediğim Brawl Stars'taki gibi elmas gibi değil. Bildiğiniz gerçek para iki yüz lira veya yüz on lira verebilirsiniz. Böyle bir pes de var. Bitiş sırası var ee, arkadaşlar. Burada da kargo gemisi rıhtımı var. Yani buradaki şeyleri alıp üst para paraya basıyorsunuz. Yeni gemi geliyor. Ya pardon. Gemi yola çıkıyor. Bir geliyor ve paralara veriyor hatırladığım kadarıyla. Ben oyunu yüklemiştim, sonra sildim. Hatta bakalım arkadaşlar bu Alfa Döngü Parkı ne kadarmış. yedi bin diyebilecek kadar, altı bin dokuz yüz doksan yedi.
Bekleyin. Şunu buraya koyalım. Nüfus yaptık. Aha geldi. Geldi ne geldi? Abi getirme bana. Onları getirdin ya. Şimdi benim aklım var. Benim beynim var. Şuradaki otuz üçlüyü aldım. Çünkü onlar yarım saat sürüyor. Çok uzun sürüyor. Bunlar kişilerin de şehrine gidelim arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video gelmesin, gelmemesinin sebebi unuttum video çekmeyi. Bir de son zamanlarda hasta oldum. <coughs> Bazen buralar çok şey olabiliyor. Evet. Bu arada bu yirmi beş abone videosu olabilir. Olabilir ya. Olabilir. Ama buranın hemen geçmesi lazım. Ah. Hmm, hmm. Bekliyoruz, tamam. Ama satılmıştır büyük ihtimalle. Peaceful Bay. Satılmamış. Aldık. Mineral. Mineral lazım. Evet. Şurada ödül var. Mineral ver. Evet. Kötü oldu. Şu anda doksan da seksen sekiz oldu arkadaşlar. Yok. Şimdi bir şeyler satmam lazım ki depolama alanının biraz azalması lazım da depolama alanı nasıl seksen sekiz olabiliyor ki? Bunu alamıyorum. Sağlık daha yeni açıldı. Keşke onunla beraber yapsaydım. Hastanın geçmiş tıbbi prosedürleri konusunda altın standartına sahip alamadım. Ve arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Burada e, belirli şeyler olabiliyor. E, mesela ismini unuttum. Teklifler. Mesela vermek istiyorsanız peki olur diyorsunuz. Vermek istemiyorsanız yoksa alıyorsunuz. Ben de olmadığı için o kadar da uğraşamıyorum. Latin Amerika bölgesi. Hayır. Abi. Hata yaptım. Aha beş. beş tane. beş tane. Almalıyım. Hemen hemen hemen. Sana lan bir şeyler satacağım zaten. Çivi satmam lazım. Şey sat çivi eskiden çok şey. Başta çiviler çok işe yarıyor. beş dakika sürüyor da. Çok işe yarıyorlar. Evet, bekliyoruz. Buraları kesemiyorum bile. Keseceğim de aklıma gelmiyor işte onlar. Abi satılırsa çok üzülürüm. Adam adam. Adam be. Tamam. Aa. <laughs> Şehir deposunu buradan şey yapamıyor muyuz? Hediye var mı? Hediye varsa. Abi ilk kez bir tane buldum bak. O da boşa gitti ya. O da boşa gitti. Hadi hadi. O sevimsiz teklif. Bunların sesleri ben hala Türkçe mi İngilizce mi? Hala onları anlayamıyorum. Aa bak bir şey. Çivi gel. Çivi hiçbir işe yaramıyorsun zaten. Aa çok pahalı oldu biraz.
Biraz da paraya ihtiyacım olduğu için ben bunu iki yüz elli altı liraya satacağım. Reklam da yapıldı dünya genelinde. Hangisi hangisi daha ucuz? Hangisi daha ucuz? Abi kazık yiyorum da aslında az önceki yüz yirmi liraydı. Kazık yediğimi biliyorum mesela. Kaç? seksen lira kazık yiyorum. Evet, videomuzu onu yükselttikten sonra bitsin. Ama bak hadi. Of, adamadım. Abi böyle yapın işte ya. Mineraller satın aldık. Evet, farklıymış. Aha. İşte bu. İşte bu. doksan bir. Bak geçebiliyormuşuz. Hı. Az önce şehirde bu şey filan diyordum. Geçerim ben abi. Ben geçerim. Evet, onu da yükseltelim. Hayır, yükseltmeyelim. Buradaki görevi alalım. İşte benim beyin ya. Benim beyin. Alsam mı abi? Alsam mı ya? Aldım. Alayım mı? Aldım, ne olacak ya adam? Ne olacak? Neyse. Bastım. Yükselttik. Şuradan da o yükseltene satılmış. Şu minerallerden biraz satalım. yüz liraya iki tane satacağım. Alırlar belki. Evet, bu video ıı, kapatacağım bundan sonra videomu arkadaşlar. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, bekliyoruz. Nasıl bu kadar fazla oldu lan? Of, işte bu. Barbosa dairelerim. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu sonlandırayım. Bu arada buradan yol kurabiliyorsunuz. Ben burada videomu sonlandırayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar. on bir dakika olacak. Görüşürüz.